Gün geçmiyor ki Galatasaray'da Zaha gelişmesi yaşanmasın. Sarı kırmızılı takıma transfer olduğu günden bu yana performansı nedeniyle sürekli olarak tartışılan yıldız futbolcu sosyal medya hesabından Galatasaraylı bir taraftarla tartışma yaşadı. Zaha bir Galatasaraylı taraftarın evine git ve negatif enerjini de seninle birlikte götür. Ailemizde böyle bir problemli oyuncuya ihtiyacımız yok paylaşımını yapan taraftara Zaha kapa çeneni diye yanıt verdi. Öte yandan Hatayspor ile oynanan karşılaşmanın maç kadrosuna alınmayan Zaha İngiltere'ye geri dönüyor. Yıldız futbolcu eski kulübü Crystal Palace ile anlaşmaya vardı. Zaha kulüplerinde anlaşmasını bekliyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da Zaha'nın transfer görüşmelerini doğruladı. Hatayspor maçı öncesi konuşan Okan Buruk, Zaha'nın yakın zamanda transfer görüşmeleri vardı. Premier Lig'de tekrar oynamaya sıcak bakıyor. Bugün tesisteydi. Ama bu tür durumlarda oyuncu kendini riske etmek de istemiyor. Kendisiyle konuştuk. Birlikte kadroda olmamasının daha doğru olduğuna karar verdik ifadelerini kullandı.